Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sizlere bugünkü videomuzda kırmızı biberin faydaları nelerdir onları söyleyeceğim. Videomuzu izlerken lütfen like atıp abone olmayı ihmal etmeyin. Bunlar bizim için tabii ki çok önemli. Biber çok eski çağlardan beri yemeklere tat vermek için kullanıldığı gibi alternatif tıpta bazı hastalıkların tedavisi için de kullanılır. Çünkü bazı hastalıklara yakalanma oranını azaltırken birçok hastalığı da tedavi eder. Sağlık açısından çok faydalı olan biber demir, kalsiyum ve magnezyum başta olmak kaydıyla çok sayıda mineral içerir. İçeriğinde A vitamini ve yüksek miktarda C vitamini bulunur. Aynı zamanda potasyum, sodyum, piridoksin ve e, tiamin, riboflavin bakımında çok e, zengindir. Protein ve e, diyet lifleri bakımından da ayrıyeten çok zengin sayılır. Yeşil, kırmızı, Charleston gibi birçok çeşidi var. E, yapıları renkli ve e, tatları farklı olduğu gibi sağlık yönünden de faydalarından bazı farklılıklar görülebilir. Ancak biber çeşitlerinin ortak özelliği genel itibariyle hafif olan baş ağrılarını geçirir. Sindirim sistemindeki sorunları giderir, kilo vermeyi kolaylaştırır ve öksürüğe iyi gelir. Bazı kaynaklara e, kansere yakalanma ihtimalini azalttığı ve kalp sağlığının korunmasında yardımcı olduğu belirtilir. Fakat e, biberden e, sağlık açısından verim alınabilmesi ve hastalıkların tedavisinde kullanılabilmesi için tüketiminde dozun dikkatli e, edilmesi gerekiyor. Biberin kalorisi ve besin değeri e, yüz miligramdan, e, yani yüz gram biberden e, otuz dokuz kalori, e, sıfır nokta iki yağ, dokuz miligram karbonhidrat, protein e, iki gram olarak bulunur. Biberin faydaları ise içinde bulunan A, C, P, kalsiyum ve e, potasyum gibi mineraller insan sağlığı açısından büyük önem taşır. Bu yüzden her yaştan insanın tüketmesi gerekir. Vücuda doğal bir enerji verir. Bu enerji sayesinde tüm vücut organları daha rahat çalışır. Özellikle hafızaya iyi gelen biber, e, içerisinde bulunan karnosik asit hafızanın güçlenmesini sağlar. Aynı zamanda beyin sağlıklı bir şekilde işlevlerini yerine getirmesine de yardımcı olur. Ruh sağlığının korunmasında etkiliymiş. Hatta yaşlılık nedeniyle ortaya çıkan Parkinson ve unutkanlık gibi rahatsızlıklardan yakalanma oranını azaltır. Bağışıklık sistemi insan vücudunun koruyucu kalkan işlevini yürütür. Hastalıklara karşı bünyenin daha dayanıklı olmasını sağlar. Bunun için doğal ürünleri tüketmek gerekir. Biber antitoksin özelliği sayesinde kış aylarında daha çok görülen üşütme nedeniyle oluşan grip, nezle gibi hastalıkların tedavisinde de kullanılır.
Sindirim sisteminin sağlıklı olarak çalışabilmesi için düzenli olarak biber tüketilmelidir. Mide bulantısı, gaz ve kabızlık gibi sindirim sistemiyle alakalı sorunların tedavisinde yardımcı olur. Sindirim sistemindeki küçük sorunları biber çayının tüketilmesiyle faydalı e, görülür. Aynı zamanda genel sağlık açısından da önemli olduğu bilinir. Vücutta fazla miktarda bulunan gereksiz sıvı kalp sağlığı için tehlike doğurur. Vücutta fazla sıvının bulunması akciğere çok fazla basınç uygulayarak nefes alınmasını zorlaştırır. Bundan dolayı vücuda sıvının çok fazla toplanmaması için biberin düzenli olarak tüketilmesi gerekir. Aynı zamanda kanamaya karşı etkili olup damarlardaki yumuşamayı önler. Solunum yolu hastalıklarını tedavi eder. Bronşit, astım ve sinüzit gibi hastalıkların tedavisinde kullanılır. Aynı zamanda migrene de iyi gelir. Küçük bir tencereye bir miktar su ve kurutulmuş olarak konularak kaynatılır. Kaynama sırasında bir havlu yardımıyla kafa örtülerek buhar solunuma solumaya çalışılır. on beş dakika kadar bu uygulama devam ettirilerek migren etiketi azalt, e, migren etkisi azaltılabilir. Evet değerli arkadaşlarımız, işte birçok e, faydası olan biberi e, düzenli olarak ve e, sağlıklı olarak tüketmemiz gerekiyor. İyi seyirler.